Fotoğraf çekmek ya. Keşke bu Ben şöyle bir alayım, fotoğraf alayım. Gizli. Bu arada fotoğraf çekmek yasak olamaz. an zıplayıp değmek istiyorum. Kalka. Ben şuna zıplayıp değmek istiyorum. Allah şu oh, şöyle şöyle de çekmek Kaptan Köşkü bak yakıcı Köşkü. Değerli kardeşler, parti yeni seçmenlere, toplumda vatandaşlık olmakla, yarın geleceklerle, evet. evet. gelecek evet. bir Bu yönlendirmesine uyarak Tekrar şey çekeriz.